Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. on üç Mart Pazar günü öğlen İzmir at yarışı tahminleri için dersimize çalıştık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımızı sizlerle paylaşacağız. üç tane program var. Günün ortasında İzmir yarışları başlayacak. Ee, on koşulu bir bültende iki tane altılı ganyanımız var. Kalabalık bir program İzmir'de bizi bekliyor. Birinci koşuyla hemen başlayalım yorumlarımıza. üç yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesi bin üç yüz çimde gözüküyor. Çimde koşulur mu? Tabi bu biraz tartışma konusu. Ee, biz elimizden geldiğince sizlerle paylaşalım bilgilerimizi. Burada e, baktığımızda ilk atımız bizim dokuz numaralı Donna Cara olacaktır. Kum çim pek ayırt edeceğini düşünmediğim bir Kaneko temsilcisi olup Nevzat Avcı ile birinci atımızdır. Rakibi ise sekiz numaralı Bayan Mahur olacaktır. Bu safkanda ilk yarışını Smart Robin temsilcisi ikinci tamamlamıştı. Ee, belki yarış kumda da denendi olmamıştı ama yarış kuma alınırsa çıkar mı bilmiyorum. Ee, belki koşar yine ama değerlendirmekte fayda var. Adem Şen'le ikinci atımız. Daha sonra ekürülerden yedi numaralı Artistico Foglia Cemal Paso ile elli iki kilo apranti kilo indirimini de almış yazılır. Ve son olarak da Kurtel ekürüsünden altı numaralı Speed Blue'da yazılmalı. Sıralamamız bizim dokuz, sekiz, yedi, altı şeklinde birinci koşuda. Çok fazla detaya girmeyeceğim. on tane koşu olduğu için sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden kısa kısa geçiyorum yorumları. İkinci koşu handikap on altı beş yukarı Arapları bin dokuz yüz kumda. Burada tabi seri birincilikler yapan iki numaralı Naldo Bey'i çok ön planda Cemal Paso'yla yine favoridir. Ama yarışın handikap on altı olması, bin dokuz yüz kum olması ben yarışta biraz şüpheye düş-, düşüyorum açıkçası. Sürpriz arama gereği hissettim. Ee, daha önce her ne kadar iki bin metrede kazanmış da olsa Naldo Bey'i ben bugün yanına at yazacağım. Sürpriz arayacağım bu ayakta. İlk atım ise yedi numaralı Başparmak ekürülerden. Ekürüsü Gülbaba ile beraber iyi bir yarış bekliyorum. İkisi de çok uygun kilodalar. Onun dışında sekiz numaralı Adamım, dokuz numaralı Ahmet Ali. Bu safkanlar da çok uygun kilosuyla iyi koşmasını beklediğim diğer başarılı olabilecek sürpriz şansına sahip isimlerdir. Son olarak da altı numaralı Yeğenim Toprağı da Mert Çelik'le kendini iyice unutturdu. Yazmakta fayda var. Kısacası iki numarayı biz burada yanına at yazarak yedi, sekiz, dokuz ve altıyı da ekleyerek toplamda beş atla geçiyoruz. İkinci koşu ikinci ayağı. Birinci altının ikinci ayağına. Geldik üçüncü koşuya. E, bu yarışta şartlı dört apranti koşusu yamak iki bir yarış. dört yukarı İngilizler bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada üç atın arasında geçmesini bekliyoruz. dört numaralı Dökerboz Ee, Erhan Aktuğ ile başarılı son zamanlarda o da e, binicilerden. dört numarayı yazıyoruz. Onun dışında burada iki numaralı Değirmen Derebeyi var ki yine İzmir'de başarılı aprantilerden Muharrem Ok'la ikinci atımız. Ve son olarak da bir numaralı Süper Baba Kaan Can Gökçe ile mutlaka düşünülmeli. dört iki bir bizim için yeterlidir üçüncü koşuda. Dördüncü koşuya geldik. Foçalı koşusu kısa vadeydi. Dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum. Burada da Kaysberg temsilcisi bir numaralı Gündüz Düşün'ün Tolga Yıldız'la kazanmasını bekliyoruz. Bu safkan zaten e, son kaç yarışında, yaklaşık son dokuz yarışında sekiz birincilik çıkarmış. E, Bursa, İzmir, Kocaeli demeden e, koşuyor bu safkan. Kabakum'da zaten bu tarz mesafelerde çok başarılı. Tolga Yıldız da zaten bir süredir safkanı biniyor, tanıyor, kazanıyor da. Birinci altılılar ve yedili plase için dördüncü koşuda bir numaralı Gündüz Düşü bankomuz. Beşinci koşuyla ikinci altılı ganyana başlıyoruz. Meydan yarışına üç yaşlı İngilizler bin üç yüz çimde. Meydan yarışları bölündüğü için ona kadar çıktı program koşu olarak. on koşuya kadar çıktı. Burada diğer bir bölünen meydanın yarışında tabi burada kum çim ayırmadan iyi koşan sekiz numaralı Deep Delight var. Torok yavrusu Mert Çelik'le bizim favorimizdir. Bu safkanın eksik koşması halinde on iki numaralı The Best Ece'den Görkem Özçelik'le iyi bir yarışı gelebilir. İkinci atımızdır on iki numara. Daha sonra üç numaralı Can Kral, dört numaralı Grey Drago ve dokuz numaralı La Nina ilk start olmasına rağmen yazılabilecek diğer isimlerdir. Sıralamam beşinci koşu ikinci altının ilk ayağı için sekiz, on iki, üç, dört, dokuz şeklindedir. altıncı koşuya geldik. Handikap on dört bir yarış. Ee, bu yarışta ise bu handikap on dört yarışta dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz kuma çıkacaklar. bir numaralı Boğacan burada Can Ekürisi'nden yetenekli safkan ilk at olarak Nevzat Avcı ile değerlendirilmeli. Onun dışında iki numaralı Akdeniz Rüzgarı'ndan yine iyi bir yarışı bekliyorum. İkinci atımdır. Daha sonra altı numaralı Serhat Fırtınası Ahmet Çelik'le e, mutlaka değerlendirilmeli. Ve dört numaralı Uzay Destanı da Tolga Yıldız'da buranın diğer şanslı ismi olabilir. Uzayan mesafelerde iyi koşabiliyor zaman zaman. Sıralamam bir, iki, altı, dört şeklinde altıncı koşu için. yedinci koşu günün en önemli yarışı, yılın ilk grup bir yarışı Ege Derbisi koşusu. dört yukarı İngilizler iki bin yüz kuma çıkıyorlar. Burada sizlere bankomuz olacak. Ee, geçen sene bu yarışı tabii kazanan isimlerden hiçbiri, şöyle söyleyeyim, koşmuyor. Geçen sene Kuru Soğan kazanmıştı. Ondan önceki sene Long Runner kazanmıştı. Ondan önceki sene Kinova kazanmış. Bu şekilde devam ediyor. Geçmişte Cem Cem iki kez üst üste kazanmış.
Vesaire bu şekilde e, bu koşuda koşan safkanların hiçbiri bu koşuyu daha önce hiç kazanmamış. Daha önce koşup plase yapmış olanlar vardır mutlaka ama kazanma anlamında hiçbiri yok. Ben burada Halis Karataş'ın bindiği üç numaralı King Mango'nun artık kazanmasını bekliyorum. E, sonlarda en dış kulvardan güçlü sprintiyle gelecek ve kazanmasını bekliyorum. İkinci altılı için bankomdur. Çekindiğim at yok mu? dört numaralı Kuzey Yağmur'u son yarışını kazandı, bir moral dopaloda yazılabilir aslında. Bir de tabi Ahmet Çelik faktörüyle sekiz numaralı Jack Nere'de dikkat etmek lazım aslında. Ee, ben üç dört sekiz arasında bir yarış görüyorum bu ama üç numarayı da tek atmak için e, tek atmayı düşünüyorum ikinci altılar için. Bu şekilde yedinci koşu bankomuz dedik, Kingman Go. sekizinci koşuyla devam edelim. Handikap on altı bir yarış. dört yukarı İngilizler iki bin yüz kuma çıkıyorlar. Burada e, baktığımızda altı numaralı Busteni, beş numaralı Grey Wolf, üç numaralı Orijinal ve iki numaralı Kuampo. Bu dört safkanı birbirinden ayıramadım. Yani altı, beş, üç ve iki şeklinde bir sıralamam var sekizinci koşu için. dokuzuncu koşuda Aizi koşusu kısa vade yedi, bin iki yüz kumda yapılacak. Burada altı tane başarılı safkan var. Bizim favorimiz beş numaralı Keep Your Distance ve dört numaralı Brace to Victory. beş ve dört küçük oynayanlar için yeterli. Bu iki safkandan birine daha çok tutuyorsanız tek yazabilirsiniz. İkisinin de bin iki yüz kum dereceleri birbirine yakınlar. Tabii beş numara biraz daha yarış tecrübesi var. Kısa vadeli yarışlar görme avantajı var. Biraz daha sert gruplara alışık. dört numara ise daha ikinci startını start alacak daha doğrusu ama Kurtel Ekürisi'nden güzel güzel orijini olan bir safkan. Ben yabana atamadım e, bu safkanı da. beş dördü eğer dışına çıkarsa bir numaralı So So Crazy'yi de ekleyebilirsiniz isteyenler. Küçük oynayanlar beş dörte geçebilir tabii ki. Geniş oynayanlar beş dört bir dedik. Son koşuya geldik. üç yaş İngilizlerin bölünen meydanının son grubu da burada bin üç yüz metre çim pistte yapılacak. Burada bir numaralı Battle Cry ile başlamak istiyorum. İlk şanslı atım bir numaradır. Daha sonra üç numaralı Bukelemun'dan iyi bir yarış bekliyorum. Daha sonra yedi numaralı Segula ve on iki numaralı Mimosa burada şans vereceğim isimler. Son koşudaki sıralama bir, üç, yedi, on iki şeklindedir. Böylece on koşu sizler için yorumladık. E, teklerimizi bir kez daha hatırlatalım. İkinci altılar için yedinci koşuda üç numaralı King Mango bankodur. Birinci altılar için ise dördüncü koşuda bir numaralı Gündüz Düşü bankodur. E, bu şekilde analizlerimizi yaptık. Sizler de gerekli gördüğünüz yerlere değişiklikler yapabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun altına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Özellikle Ege derbisini sizce kim kazanır? Ben e, açıkçası merak ediyorum. Favorilerinizi yazarsanız e, ilgiyle ben de okurum e, yorumlar kısmından. Onun dışında Gündüz Adana tahminlerimizi bir önceki videodan paylaştık. Dileyenler onu da izleyebilir. Bu videodan sonra da Diyarbakır tahminlerimiz yayında olacak. Yarın şimdiden her üç programda da herkese bol şanslar dilerim.